Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size balkabağını sevdirmeye geliyorum. Sizlerle birlikte balkabağı çorbası yapacağız. Normalde balkabağı tatlısı sevmeyen biri olarak ben balkabağı çorbası ile birlikte kabağa bakışım değişti açıkçası. Hem çok besleyici hem de gerçekten çok güzel bir çorba. Şimdi hemen yavaş yavaş hazırlayalım. Öncelikle malzemelerle başlayalım. 3-4 kalın ve büyük dilim kabağım var. Çünkü ben 8-9 kişilik bir çorba yaptım. 2 orta boy soğanım, 1 orta boy patatesim, 2 orta boy da havucum var. Patatesi isteğinize göre biraz daha fazlalaştırabilirsiniz. 2 orta boy da koyabilirsiniz. Ben çok fazla kabağın tadını bastırmamak için çok fazla tercih etmedim. Aynı zamanda içine 3 diş, isterseniz 4-5 diş bile koyabilirsiniz keyfinize göre. Sarımsak ekledim. Diğer baharatları, yağlarını falan hepsini ilerledikçe sizlere söyleyeceğim, anlatacağım. Bu arada tarifi aşağıdaki açıklamalara da ekliyor olacağım. Ben kabaklarımı biraz küçük küçük doğramaya özen gösterdim. Kavururken daha rahat kavrulsunlar ve piştikten sonra da blenderdan geçirdiğimde çok daha rahat bir şekilde ezilsinler istediğim için. Ben yağ olarak zeytinyağı tercih ettim. Tenceremin dibini kaplayacak kadar koydum zeytinyağını. Birazcık yağım ısındıktan sonra hemen soğanlarımı ekleyip üzerine birazcık da tuz gezdirdim ki daha çabuk ölsünler. Soğanlarım yavaş yavaş kavrulurken ise 3 diş sarımsağımı doğradım ve içine ekledim. Sarımsakla soğanı biraz kavurduktan sonra kabaklarımı ekleyeceğim. Önce ikisinin güzelce aromalarını hem yağ vermesini hem de biraz pişmelerini istiyorum. Döke saça kabağımı tencereme ekledikten sonra ilk bir karıştırdım. Ara ara yine tekrardan karıştırdım. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar kavurduğumu size söyleyebilirim. Daha sonrasında ise havuçlarımı ve patateslerimi ekledim. Yine hemen suyumu eklemedim. Patates ve havuçlarımın da birazcık kavrulması için bir süre daha bu bütün malzemelerimi kavurdum.
Şimdi biraz da bolca tuz atıyorum. İlk tuzumu soğanlarımı kavururken atmıştım. Onu çok az atmıştım. Şimdi ise çorbama yeteceğini düşündüğüm kadarını atıyorum ve karıştırıyorum. Bundan başka da tuz eklemedim. Bütün malzemelerimi bir süre daha kavurduktan sonra üzerlerine suyunu ekledim. Ben sıcak su ekledim. Suyumu malzemelerimin 2-3 parmak üstüne çıkacak şekilde ekledim. Ara ara tenceremin kapağını kaldırıp yumuşayıp yumuşamadıklarına baktım. Kabaklar biraz daha çabuk yumuşuyor. Fakat havuçlarımız olduğu için havuçlar hafiften yumuşamaya başladıktan bir 5 dakika sonra ocağımın altını kapattım ve kenara aldım. Çorbamı pürüzsüz bir kıvama ulaştırmak için blenderdan geçirdim. Çorbamıza süt ya da krema ekleyebiliyorsunuz. Ben şöyle bir şey yaptım. Normalde 200 ml'lik normal su bardakları kadar süt istiyor içine. Fakat ben daha küçük bir bardak kullandım. Çok fazla süt tadını sevmiyorum çorbalarda. Sütümü çorbama yavaş yavaş ekledim. Eklerken de sürekli olarak çorbamı karıştırdım. Çünkü sütüm soğuktu. Çorbam ise oldukça sıcaktı. Kesilmesini ya da herhangi bir şey olmasını istemedim. Çorbamızın asıl noktası burası. Bir tatlı kaşığı zerdeçal ekledim. Zerdeçalı hiç sevmem normalde fakat çorbalardaki verdiği o tat, o güzellik çok bambaşkaymış. Hatta ilk yaptığım balkabağı çorbasında zerdeçalı çok az koymuştum. Sonra giderek fazlalaştırdım ve tadının çok daha iyi oturduğunu fark ettim. Şimdi ise olmazsa olmaz baharatlı yağımı hazırlıyorum. Biz her çorbaya böyle baharatlı yağ atarız. Ben genelde pul biber, kimyon, karabiber ve naneyi kızdırıp koyuyorum. Pul biberini biraz fazla atıyorum ben çünkü biraz da acı olmasını istiyorum. Bal kabağının o tatlı tadını dengeleyebilmesi için biraz bol acı çok daha iyi oluyor. Haberiniz olsun. Bu sesi buraya eklemesem gerçekten olmazdı. Çorbam bundan sonra hazırlanmış oluyor. Size en sonunda kasede göstereceğim. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Denerseniz videoya lütfen yorum atın, unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.